Sofia kör kutuları açması için babasına yardım etmek amacıyla X ışını görüşünü kullandı. Bir kutudan altın ışığın parladığını, diğerinden ise kara dumanın yükseldiğini gördü. Sofia babasına parlayan kutuya teklif vermesini söyledi. Herkes Sofia'ya güldü çünkü o kutu daha önce bir yangında yanmıştı. İçinde bir hazine varsa bile çoktan kül olmuş olabileceğini düşündüler. Ama babası yine de o kutuyu satın aldı ve insanlar Sofia ile alay etti. Rakip yanmamış kutuya 10 milyon teklif ettiğinde Sofia hemen 20 milyon teklif verdi. Rakip hızlıca teklifi 30 milyona yükseltti. Sofia cömertçe kutunun ona kalabileceğini söyledi. İşte o zaman rakip Sofia'nın onu kandırdığını fark etti. Sonra kör kutuların açılma sırası geldi. Sofia'nın kutusundan sadece yanmış çöp gibi eşyalar çıktı. Rakibin kutusu ise mavi beyaz porselenlerle doluydu. Rakip keşfini övünerek sergilerken Sofia yanmış kalıntıların arasında sağlam bir ahşap kutu buldu. Kutunun içinde paha biçilemez ünlü bir tablo vardı. O anda uzmanlar rakibin porselenlerinin aslında modern sahte kopyalar olduğunu doğruladılar. Rakip hemen pişman oldu. Bundan sonra Sofia babasıyla birlikte şirketine gitti. Üzerinde kara duman gibi bir gölge dolaştığını fark etti ve hemen babasının tehlikede olabileceğini anladı. Sofia şirkette etrafa bakarken bir çiçek vazosunun içine saklanmış bir muska buldu. Yan odada kalın kara duman yayılıyordu. Sofia birinin babasına lanet ettiğini anladı. Kara dumanın kaynağını bulmak için ilerlerken biri aniden elini tuttu. Bu kişi yeni gelen babasıydı. Sofia ona hemen her şeyi anlattı ve birinin muskayı kullanarak kaderini değiştirdiğini söyledi. Ama babası ona inanmadı. Sonra Sofia yakındaki bir dolabı açtı ve birçok muska ile aralarında özel bir bileklik buldu. Bu bilekliğin babasının talihsizliklerinin nedeni olduğunu tahmin etti. Babasının şaşkın bakışları önünde bir dua okudu. Anında tüm muskalar yok oldu. Babası hala onun sadece oyun oynadığını düşündü. Tam o sırada bir asistan koşarak içeri girdi ve şirketin aniden 10 milyarlık büyük bir proje aldığını ve dışarıda birçok yatırımcının şirketle ortaklık yapmak istediğini haber verdi. Baba bunu duyunca şaşırdı.